Bana kirasını karşılayabileceğim başka bir yer bulun siz. Öyle pahalı bir yer olmasın.
Dün Cevat geldi. Beni buradan götürmek istiyor. Ben de onunla gideceğim. Ama önce Cevat'la beraber seni ve Timur'u görmeye geleceğiz.
Çok teşekkür ederim. Çok iyisin Zara.
Kocam sana ev satın almıştı. Çocuklarımın üstünde hakkı var. Tapuyu bana ver. Sonra buradan giderim.
Bana baksana sen. Hiç düşündün mü? Sence kocanla neden evlendim ben? O evi bana düğün hediyesi olarak alsın diye. Bu yüzden onunla evlendim.
Amca.
Yenge.
Ali?
Ali'ye ne oldu?
Amca. Amca, Ali kanser olmuş.
Affet beni. Bana bir iyilik yapar mısın? Bana kalabileceğim bir yer ayarlayabilir misin?
Gölgenin Kıyısında final bölümüyle yarın Kanal 7'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.